Bitcoin'de daralan bir üçgen mevcut. Daralan üçgen içine sıkışan Bitcoin 35.750 ile 36.500 arası gidip gelmekte. Kırılım aşağı yönde olursa 24.000 dolara doğru, yukarı yönde olursa 50.000 dolara doğru hareket edecektir. Riske girmek isteyenler kırılım gelmeden işlem açabilirler. Riske girmek istemeyenler kırılım onayını bekleyebilirler. Kişisel fikrimi söylüyorum. Büyük bir düzeltmeyi bize ayı tuzağı olarak yedirebilirler. Stoplu gitmekte fayda var. Altcoin'leri incelemeden önce market cap'e bakalım. Bitcoin 677 bin dolarda. Daha önce 1 trilyon doların üzerindeydi. Market cap'te iyi bir para çıkışı var. Ethereum 300 bin küsür dolardayken 284 bin dolarda. Tether 61 bin, Cardano 52 bin. Yani market cap'te paraların düştüğünü görüyorum dostlar. Bu da Bitcoin'in düşüşünü ya da artışını tetikleyebilir. Şimdi gelin sırasıyla altcoin incelemelerine geçelim. Dostlarım, gördüğünüz gibi Lina Coin'in uzun bir zamandır düşen trendi var. Daha önceki incelememizde düşen trendi kıramamıştı. 0.04'lere sağlam bir şekilde tutunan Lina için 0.0317 önemli bir desteği. Düzgün bir yükseliş yapması için 0.055'in üzerinde 4 saatlik kapanışların gelmesi lazım. Şu anda Bitcoin de daralan üçgenin içinde. O yüzden her zaman dediğimiz gibi Lina Coin'i takip etmek için öncelikle pusulamız Bitcoin'i izlememiz gerekiyor. Birkaç gün içinde kırılım gerçekleşebilir. Lina Coin aşağı mı yukarı mı, buna karar verecek olan Bitcoin. Lina için şahsi fikrim, kendi görüşümü söylüyorum. Alım bölgesi 0.03 ile 0.04 arası rakamlar. Büyük tabloya baktığınız zaman Lina Coin'de daralan bir grafiğin içine girmiş durumda. Takipçilerim arasında Lina Coin'ciler çok olduğu için özen gösteriyorum Lina incelemeye. Şimdi sıradaki incelememiz Internet Computer, ICP. İnternet Computer'e 4 saatliğe baktığımız zaman bir satış sinyali veriyor. Daha zamanı düşürelim. 1 saatlikte al sinyali var iken 15 dakikada büyük ihtimal daha güçlü olacak bu. Evet, 15 dakikada hareketli ortalamada güçlü bir al sinyali var. İlk olarak internet kompütürün fiyatına bakalım. Şu an için 30 Mayıs Pazar günü 116 dolar fiyata sahip 54 milyar dolarlık bir market hacmi olan ve 10. sırada şu anda market cap sıralamasında coin'imiz. Gerçek fiyatlandığı rakam ise max seçeneğine tıklayalım. Piyasaya girişi 500 dolardan, 500 doların üzerindeki fiyat ise yanıltıcı fiyattır. Botlarla olan bir fiyattır. Borsaların hilebazlığı diyebiliriz. Hak ettiği gerçek çıkış fiyatı 500 dolar. Şu an için yaklaşık 5 katı değer kaybetmiş. Sağlam bir proje.
Şuradan listelendiği borsaları görebiliriz. Binance, Coinbase, Huobi gibi. En yüksek fiyatı 700 dolardan, en düşük fiyatı 99 dolardan gözüküyor. 114 dolar direncini kıran ICP Coin rahat bir nefes alması için 125 doların üzerinde saatlik mum kapanışları yapması lazım. Yukarıya baktığınız zaman uzun bir 224 dolara fitil attığını görüyoruz. Aşağı sağ tarafta sarı halka ile işaretlediğim yer 125 dolar fitilin başladığı yer. ICP Coin 125 dolara ulaştığında tekrardan rallisini başlatacaktır. Bugün 30 Mayıs günü 107 dolardan 116 dolara kendini atmayı başardı. 5. ayın 20'sinde sizin için ekrana yaklaştırayım. 124 dolardan 224 dolara kadar bir ateşleme yapmış. Gerçekten agresif bir çıkış. Merkezi otoritelere bağlı olmayan bir internet platformu olan Internet Computer 11 Mayıs günü yanılmıyorsam grafikte öyle gördüm. Zürih'te piyasaya sürülüyor. Market cap'e direkt 10. sıradan dalan ICP ya da ICP nasıl okumak isterseniz ağ hızı Ethereum'dan çok daha hızlı gözüküyor dostlarım. Gelecek vadeden bu coin 100 ve 110 dolar arası bana göre şimdilik alınabilir. Stoplu bir şekilde gidilmesinde fayda var. Bir incelemenin daha sonuna geldik. Ben Kripto Gökhan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.